Hayır, Çin gelmesin. Hayır, sok içeri geri. Kafamı sok.
Hala böyle dönerim lan.
Şimdi hazır mısınız hoplamaya, sallanmaya? O, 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 o.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Ben de sana amına koyayım. Amına koydum.
Nasıl olacak abi?
Abi yanlardan az bir şey al, üstler kalsın. Sakalları da biraz toplarsın.
Tamam abi. Eyvallah. Tamam abi, tam istediğin gibi oldu. Bundan sonra her ay buradasın abi.
Aynen abi, bravo abi.
Evet abi.
Eline koluna sağlık abi.
Hani kar yağınca hava yumuşar diyen biri vardı ya. Onun amına koyayım, donduk la.
Şimdi Erzurum'a bağlanıyoruz. Gördüğünüz gibi kar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Recep Tayyip Erdoğan beyefendiye söyleyin. Önce şu sigara zamlarını indirsin bir. Alkol zamlarını indirsin iki. Anamızı...
Ne yapacaksın bugün?
Kime?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Bak ben kendim kimseye...
Sıla benim karım lan.
Kesin!
Elimde üç elli yedi, elimde cigara, başı dumanlıyım, başı bela.
Ulan man...
Hadi başlan. Toplantı yapacağız. Ne? Toplantı yapacağız.
Bunalımdayım.
Hey kardeş. Hop. Ne oluyor be?
Ne istiyorsun oğlum?
Sabıkalıyım.
Altındaki dövizleri çıkarın. Altınlarınızı çıkarın.
Ve e, yok.
Ben de olanlara sesleniyorum zaten.
He.
Ananı sikeyim.
Yok abi, yakalarsam bedava bu.
Kardeşim koronavirüsü bile senden daha hızlı ilerliyor ya.
Bu havada gidilmez güneşli.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Baba, bu nasıl doğum günü kutlaması? Baba söndür onu da söndür. Ya hadi hadi. Hadi.
Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Çünkü gözlerim ela, gözlerim ela, gözlerim ela. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Devam et.
Ee...
Geldi.
Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan.
Yarış arabası gibisin.
Siktir pezevenk.
Bir de abi biz ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha. Hadi ola.
Kokteyl pipetlerini bir kenarından kıvıralım. Bantla sabitleyelim. Pipetleri bir bardağa alalım.
Götümüze sokalım.
Man down. Where you from?
Çocukları siz benim mahallemde düğün yapıyorsunuz ha. Ezan okuyayım da trolleyeyim. Görün siz şimdi. Düğünü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yanlış okudum ama olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ses kesildi abi.
Neyse mevzu değil. Bunları da hazırladık. Allah'ın izniyle İslam usullere göre bir döner tekme e, atacağız. Spor yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Asla da bu arada daha güzel bir şey çıkabilir.